Fatıma da yüksek lisans öğrencimiz.
Evet, değerli hocalarım, kıymetli misafirler, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu anlamlı günde Profesör Doktor Lûtfi Duran'ı saygıyla ve rahmetle anıyorum. Ben de kendilerinin yine asistanlık yıllarında kaleme aldığı İdari Müracaatlar ve Bunlar Karşısında İdarenin Sükutu adlı makalesini huzurlarınızda ele alacağım. Öncelikle belirtmem gerekir ki bu makale her ne kadar günümüz idari yargılama hukuku bakımından da geçerli olan bir müesseseye idari başvurular ve idarenin sessizliği meselesine karşılık gelse de o dönemin mevzuatı, hukuki müesseseleri ve hukuki kavramları bugünden farklıydı. Örneğin 1924 Anayasası vardı, Devlet Şurası Kanunu yürürlükteydi. Bugünkü gibi idari yargılamaya ilişkin bir usul kanunumuz henüz yoktu. İdari dava usulleri Devlet Şurası Kanunu çerçevesinde ve Danıştay içtihatları çerçevesinde yürüyordu. Danıştay hem ilk derece mahkemesi hem temyiz merci olarak görev alıyordu. İdari teşkilat yapısı da çok farklıydı. Biraz önce arkadaşlarımız da zaten bu farkların oluşturduğu değişikliklere değinmişlerdi. Konumuz bakımından da örneğin bir idari makam hem idari bir karar alabiliyordu hem de yargısal bir karar alabiliyordu. Dolayısıyla bu farklar makaleyi inceleyen bizlere o zamanın şartlarıyla bu zamanın şartlarını zamansal açıdan değerlendirme yapmayı zorunlu kılıyor. Fakat bununla birlikte yine ifade etmeliyim ki en baştan Lûtfi Duran Hoca o dönemden bugüne taşıyabileceğimiz konunun temel tartışma noktalarını gündeme getiriyor. Bu da bizlere daha bugün dahi ışık tutuyor. Makale vatandaşların idareye başvuru hakkının tarihsel gelişimiyle başlıyor. Buna göre günümüz çağdaş devletlerine göre eski devletler çok daha farklıydı. Bugün biz bir vatandaş olarak devletten birçok şey talep edebiliyoruz ama o dönem halk için devlet değil, devlet için halk gibi bir anlayış vardı. Ta ki böyle 1791 Fransız Anayasası ile bu vatandaşın idareye başvuru hakkı yasal güvence altına alınmaya başlamıştı. Türkiye'de de yine 1924 Anayasası'ndan bahsediyor hocamız. Vatandaşların idareye talep hakkı güvence altına alınmıştı. Fakat soru şu olacak ki bu makalede vatandaşlar idareye başvuruyor, idare peki cevap vermiyor, hareketsiz kalıyorsa bu durumda vatandaşlar ne gibi korumalara sahip, haklara sahip olacak? Bu noktada hoca önce idari müracaat kavramını, idari başvuru kavramını açıklıyor. Ardından idari başvuruları tasnif ediyor ve en son idarenin sessizliği meselesine değiniyor.
İdari müracaatın genel tanımını yapmak gerekirse şöyle deriz. Fertlerin menfaatleri bulunan hususlarda yerinden yönetim veya merkezi yönetim idareleri nezdinde vaki olacak kamu hukukuna özgü tüm talep, iddia ve dilekleri idari müracaatı oluşturur. Şimdi bu tarifin unsurlarını da tek tek ele almış oluyor hocam. Fert nedir? Yani kimler başvurabilir? İdari müracaat hakkı 18 yaşını doldurmuş ve menfaati bulunan kişilerin idareye başvurmasıdır. Menfaat nedir dediğimizde tabii bu noktada idareye herkesin her konu bakımından başvurmasının usul ekonomisi açısından da doğru olmayacağından bahsederek işlemi yapacak vatandaşın hukuki bir gerekçesinin bulunması gerekir. Fakat kendisini doğrudan ilgilendiren bir meseleyle beraber dolaylı bir menfaatle de başvurabilir. Örneğin bir mahalle sakini olması, bir vergi mükellefi olması veya bir vatandaş sıfatıyla da idareye başvurabilir diyor. Bugün de dahi biz bu menfaat kavramını tam da bu hususlarla değerlendirip düşünüyoruz. Başvuru merci hem maddi hem organik bakımından devletin idari teşkilatına yapılıyor. Peki şimdi idari müracaat tasnifine geçtiğimiz zaman üç başlık altında inceliyor. İlk olarak kanuni müracaat ve istitaf müracaatı, yani kanuni başvuru ve istek dilekçesi. Vatandaşlar hukuki gerekçelerle, kanundan kaynaklanan taleplerle idareye başvurabilir. Buna örnek verecek olursak, dönemin memurlara ilişkin kanununda iki tane farklı hüküm var. Bir tanesi bir memur devletin yabancı dil koşulunu sağladığı anda bir üst terfiye hak kazanıyor. Başka bir hükmünde de bir memur gerekli şartları sağladığı takdirde bir üst amirinin onayıyla yine üst bir terfi alabiliyor. Şimdi iki memur düşünelim. Bir tane memur yabancı dil puanını tamamladıktan sonra benim kanuni hakkım var diyerek idareye talepte bulunuyor. Bu kanuni müracaat oluyor. Diğeri ise ve kesinlikle işleme yürümesi gerekiyor. Diğeri ise ben gerekli şartları taşıdığımı düşünüyorum, lütfen beni bir üst terfiye atayın şeklinde bir başvuru. İşte bu istek başvurusu. Bu ayrımı böyle basit bir örnekle bize aktarıyor. Ardından diyor, bu başvurular içerik bakımından böyle sınıflandırılabilir. Bir de süre zaman bakımından nasıl sınıflandırılabilir? Burada da ilk başvuru ve muahhar başvuru, yani sonradan başvuru şeklinde. Bunu da şöyle bir örnek veriyor yine anlaşılır bir şekilde. Örneğin bir Mahalle sakini ışık mahallede olmadığı için idareye lütfen bu ışıkları, lambaları açın diye idareye bir başvuru yapabilir. Veya lamba vergisi kendisinden alındıktan sonra niye açmadınız, benden vergimi de aldınız şeklinde idarenin o yapmadığı eyleme karşılık bir başvuru yaptığında bu da sonradan başvuru oluyor. İkinci tasnifini de bu şekilde yapmış oluyor. Son tasnifi de alelade ve müratebe müracaatı. Yani sıradan veya hiyerarşik üst makama başvuru. Alelade başvuruda direkt kendisiyle muhatap olan, işlemi yapan idareye başvuru yapıyor. Fakat üst makam başvurusunda ise direkt idareye değil bir üst makamına başvuru yapıyor. Şimdi bu konunun önemi ise şurada açığa çıkıyor. O dönemde, yani bu makalenin kaleme alındığı 1946 yılındaki idari usulde henüz alelade başvuru, yani direkt muhatap idareye başvurular bu kadar yaygınlaşmamıştı. Örneğin bir belediye müdürünün yaptığı bir işleme karşı evet ona başvuruyorduk ama bu kanuni bakımdan vatandaşların koruması altında değildi. O memur bize dönüt verir, vermez. Biraz da kendi inisiyatifine kalıyordu. Fakat yine de çoğu memur bir üst amirinden korktuğu için bu başvuruları da yanıtlamaya çalışıyormuş. Fakat daha çok yaygın olan muratebe müracaatı, yani direkt dava yoluna da taşıyabilecek, kişiye dava hakkı da kazandırabilecek idari başvurulardı. Burada hocamızın şöyle bir değerlendirmesi var. Aslında bugünlere de biraz nasıl gelindiğini bahsediyor. Şöyle bir karşılaştırma yapıyor. Fransa'daki hükümler ve o dönemki mevzuatı göstererek idarenin sessizliğine, idarenin vatandaşlara karşı cevapsız bırakmasına bu denli Fransa koruma sağlıyor. Bizim de bunu yerine getirmemiz, yani bunu vatandaşların haklarını bu şekilde koruyabilmemiz gerekir diye düşünüyor. Buna da şöyle bir örnek veriyor. Bugün her bir bireyin bir ekmek karnesine sahip olma ve bunun verilmesini isteme hakkı kanuni ve doğal bir haktır. Diyelim ki taşradan İstanbul'a yeni gelen bir kişi İAŞ bürosuna başvurarak ekmek karnesi talep etmiştir. Fakat bazı sebeplerle ne karne verilmiş ne de verilmemesiyle ilgili bir karar bildirilmiştir. Bu durumda vatandaşın durumu ne olacaktır? Bu kişi idareye müracaat etmiş ama hiçbir cevap alınmamıştır. Dolayısıyla ekmek karnesini alamayan bir kişi idarenin sessizliği ve hareketsizliği karşısında dava açma hakkına sahip olmalıdır. Bu müessesenin yerine getirilmesi gerekmektedir deyip 1937 yılında aslında bir milat olan bir Danıştay kararına yer vererek Bitiriyor. Bu Danıştay kararında da bir şirket defaatle idareye başvuru yapıyor. Kendi şirket sözleşmeleriyle alakalı bir meselede. Hiçbir başvuruya idare cevap vermiyor. En sonki başvurusunu da yine fakat diyor siz de şu belgeleri bize iletin gibi bir cevap veriyor. Bunun üzerine dava açılıyor. Danıştay da diyor ki bütün taleplerine cevap vermedin ama o en son ondan bir şey istedin işte diyor burada onunla muhatap artık olmuş oldun. Dolayısıyla süreyi de geçirmemiş oldu. Yani onlar süre bakımından itiraz ettiği için. Benim nacizane bu makaleden çıkarımım yani idareye başvuru müessesesi bugünkü gibi yaygın olmadığı o günlerde konunun önemini hocanın vurgulaması. Gerçekten de bugün baktığımızda hepimiz CİMER'e herhangi bir konuda başvuru yapabiliyoruz veya bilgi edinme kanunumuz var. Herhangi bir belediyeye, bir imar müdürlüğüne vesaire herhangi bir konuda talepte bulunabiliyoruz. Ve o yüzden ben Lûtfi Duran Hoca'yı saygıyla anıyorum. O günlerden bugüne ya lütfen vatandaşlar istediği gibi idareye başvursun gibi bir sanki çağrı yapıyor. Kendilerine de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam siz vermeyi düşünüyor musunuz?
Ne versin.
Tabii buyurun hocam.
Başarılar, teşekkürler.
Acaba katılımcılardan katkıda bulunmak isteyen olur mu? Öğrencilerimiz çok başarılıydılar. Esasında isabetli bir başlangıç oldu bu. Öğrencilere bu noktada hem irtibatlarını sağlamaları bakımından hem de onların değerlendirmeleri de bizim bakımımızdan ufuk açıcı oldu olacaktır. Bu vesileyle hocamızı tekrar saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.